Merhaba değerli izleyiciler. Olayın özel programlarından biriyle tekrar karşınızdayız. Şu anda yanımda Çağla Nur Sürer hanımefendi var. Kendisi C N S, C N S Investment'ın kurucusu ve Kıbrıs Development şirketinin de temsilcisi. Doğru mu söyledim Çağla Hanım?
Evet, şu an öyle. Ee, Bursa'da çok güzel bir etkinlik gerçekleştiriyoruz ve Kıbrıs Developments'ın projelerini de sizlere lanse ediyoruz.
Çok güzel. Bu bir yatırım projesi.
Aynen öyle. Evet.
Ee, siz, siz bir yatırımcı olmanın yanı sıra aynı zamanda bir hukuk, hukuk insanısınız.
Tanıtım. Evet, aynen.
Ee, uluslararası hukukla ilgili de çalışmalar yaptınız ve yapmaya da devam ediyorsunuz galiba.
Evet. Ee, Uluslararası Hukuk bölümünden mezunum zaten. Ee, aslında Bursalıyım ama Kıbrıs'a yerleştim.
Aslında Bursalısınız.
Evet, evet, aslında Bursalıyım.
Tamam. O zaman bu etkinliğin Bursa'da yapılmasının temel sebebi anlaşıldı.
Aynen öyle. Evet, Bursalı olduğum için ilk Kıbrıs Yatırım Zirvesi'ni açıkçası kendi doğduğum ve büyüdüğüm memleketimde gerçekleştirmek istedim.
<laughs> Çok güzel. Harika bir karar. Bursa'daki yatırımcıyı, Bursa'daki e, nasıl diyelim finansla ilgilenen insanları ya da yatırımla ilgilenen insanları aşağı yukarı biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Yani biliyorsunuz derken nasıl davrandıklarını, nasıl finansal davranışlar gösterdiklerini aşağı yukarı biliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden Bursa'da da sizin projelerinize yatırım yapacak insan olma ihtimali var değil mi?
Evet, kesinlikle var. Aslında Kıbrıs'a yatırım yapmak inanılmaz büyük bir avantaj. Ve bu avantajdan ilk başta benim memleketimin insanının yararlanmasını istiyorum.
Çok güzel.
E, ve gerçekten yoğun bir şekilde Bursa'dan da talep alıyoruz. E, sürekli zaten e, tanıdıklarımız vasıtasıyla onları davet ediyoruz.
O harika. Çok güzel.
Orada ağırlıyoruz ve yatırım yapmalarına olanak sağlıyoruz, destek oluyoruz.
E, C N S Investment ne zaman kuruldu?
İki yıl oldu aslında, daha çok yeni bir şirketiz.
Tamam.
E, ama aslında iki yıl olmasına rağmen arkada inanılmaz büyük bir emek ve efor sarf ediyoruz.
Harika.
E, çözüm ortaklarım olsun, kendi ortaklarım olsun, arkada iyi bir ekip var.
Bu e, şirket ne gibi projeler yaptı ve e, burada anlatacağınız projeyi de lütfen bir kere de bize anlatın.
Tabii ki yirmi inşaat firmasıyla çalışıyoruz.
Harika.
E, bu inşaat firmalarının aslında bakıldığında e, yüzlerce projesi var. E, bunları e, aralarından seçtiğimiz, bize uygun olan, içimize sinen, güven duyduğumuz, e, inanmadığımız hiçbir projeye zaten girmiyoruz. Güven duyduğumuz projeleri yatırımcılarımıza doğru lanse etmek amacımız.
Tamam.
E, tabii ki hukuki danışmanlık boyutuna da el attık.
Evet.
E, en çok da buna önem veriyorum zaten. E, kafalarda maalesef e, soru işaretleri oluşabiliyor e, Kıbrıs'a dair.
Oluşabilir. İnsanların güven duyması lazım değil mi?
Tabii ki en önemli şey o. İlk başta güven duymak.
Evet.
Ve biz gerçekten hem hukuki danışmanlık yapıyoruz hem yatırım danışmanlığı yapıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
İkisini bir arada yönettiğimiz için gerçekten geri dönüşler çok mükemmel.
E, mutlu, gülen suratlar görüyoruz ve günün sonunda kar elde edenler, güvenen insanlar.
E tabii bir, bir hukuk insanının yönettiği bir şirkete yatırım yapmak insanda güven duygusu uyandırır. Çünkü Kıbrıs'ta da olsa, Türkiye'de de olsa oluşabilecek olası e, hukuki problemleri zaten baştan, işe başlamadan evvel çözüyorsunuz ya da inceliyorsunuz, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki herhangi bir şekilde biz ev satışı gerçekleştirirken önce o hukuki prosedürü yönetiyoruz.
Tabii.
Daha sonrasında diyelim ki sözleşme aşamasına geldi. O sözleşmenin tamamen revize boyutu bizde. Herhangi bir şekilde sorun teşkil edebilecek maddeleri veya herhangi bir şeyi biz önceden bertaraf ediyoruz aslında. Bu gerçekten iyi bir şey bizim açımızdan da yatırımcı için de.
Yani siz bir yatırımcı, bir hukuk insanı olmanın yanısında aslında bir ekonomi insanısınız da aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Şu dönemde e, insanların yatırım yapması lazım, değil mi? Yani bir şeyleri satın almaları lazım. Çünkü enflasyon çok yüksek ve bundan sonra da artık e, kısa sürede e, çok da düşeceğini tahmin edilmiyor.
Evet. Hı hı.
E, bir an önce bir şeyler satın almak gerekiyor galiba, değil mi? Bütün ekonomistler çünkü böyle bir...
Aynen öyle. Öyle e, borsada bir tabir vardır, tren kaçtı ya kaçmak <laughs> üzere gibi.
Evet.
Ama e, Kıbrıs'ta tren kalktı.
Hı hı.
E, ama e, ne kadar çabuk hızlı binersek o kadar kar elde ederiz ve bu Kıbrıs için gerçekten doğru bir yer.
Güzel.
E, ünlü bir der, e, Amerikan dergisi var, Forbes dergisi ve Forbes dergisine iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç Aralık'ta yatırım yapılabilecek Akdeniz ülkeleri olarak e, Kuzey Kıbrıs birinci sırada gösterildi.
Forbes, evet. Çok güzel.
Bakın Kıbrıs değil, Kuzey Kıbrıs.
Hmm.
E, direkt orası gösterildiği için tabii ki bir etki yarattı açıkçası. Bu yatırım yapacak insanların e, aklına biraz daha böyle Kıbrıs'ı soktu. E, onun dışında gerçekten büyük bir avantajı da var. İşte döviz kira geliri, işte bu döviz kira gelirinden mütevellit amortisman süresinin düşük olması.
Güzel.
En basiti yüzde otuz, yüzde otuz beş peşinat vererek ve vade imkanıyla ev sahibi oluyorsunuz.
Harika. Harika.
Yani yirmi dört ay, kırk sekiz ay vadeyle ev sahibi olmak Türkiye'de zorken Kıbrıs'ta bu hayal değil.
Zor.
Bu gerçekten yapılabilir bir şey.
Peki, e, birlikte yani çözüm ortağı olduğunuz bir de e, Kıbrıs Developments var.
Hı hı. Evet.
Bu bir e, inşaat şirketi mi? E, bunu da biraz anlatır mısınız?
Hı hı. E, aslında ortaklıktan ziyade çözüm ortaklığı diyelim.
Tamam.
E, çalıştığım e, birçok inşaat firması var ve Bursa'da e, ilk işte Kıbrıs Yatırım Zirvesi'ni onlarla gerçekleştirmek istedim.
Harika.
Sebebi de ne? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına sağlamış olduğu bir kredi olanağı var. yüzde yirmi peşinat veriyorsunuz ve geri kalan yüzde seksene İş Bankası kredi imkanı sağlıyor.
Harika.
Ve on on beş yıla kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına evet kredi veriliyor.
Vadeler.
E, ve faiz oranları da gerçekten uygun e, Türkiye'ye baz alındığında. E, ben de e, tabii ki ilk başta hem Bursalı olarak İlk kendi memleketimin insanı yararlansın istedim bu durumdan.
İyi etmişsiniz.
Ayrıca bugüne özel gerçekten iyi bir indirim de sağladılar bize. O yüzden onları tercih ettim.
O zaman ben de iki tane alayım istiyorum.
Hemen. Nerede hemen ayarlayalım <laughs> konumu.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Şimdi e, proje Mediterra.
Evet, Mediterra projesi.
Doğru mu? E, biraz da bu projeyi anlatın.
Mediterra projemiz Girne Alsancak bölgesinde yer alıyor.
Çok güzel.
Ee, Girne gerçekten e, hem eğlence hayatının hem üniversite hayatının e, odak noktası diyebilirim.
Evet.
Çok e, gerçekten hareketli bir yer. E, Bu projemiz ama Girne Alsancak bölgesi daha sakin, işte iki kat imar izni olan bir bölgede yer alıyor. İşte daha önce bitirmiş olduğu birçok proje var.
Çok güzel.
Onlar aynı destinasyonda yer alıyor zaten.
Ha, daha önce bitirdiği projeleri yatırımcılar da görebilir, izleyebilirler yani.
Tabii ki showroomları var, show house'ları var. Bir de gerçekten galeri gibi büyük bir yerleri var. Orada tüm yapılan şeyleri hepsini bulabilirler.
Çok güzel. İnternetten de biz bunu bulabiliriz. Harika, harika.
Ee, şöyle yapıyoruz, internetten bulabilirler ama biz hemen Kıbrıs'a davet ediyoruz. Diyoruz ki iki gün bir gelin, e, orada bir kendiniz deneyimleyin istiyoruz.
Bence de. Bence de. Hem iklimi görecek insanlar, hem insanları görecekler, hem e, projenin bulunduğu bölgeyi görecekler, değil mi?
Tabii ki. Bu yine güven konusuna geliyor.
Güzel.
Biz ne kadar anlatırsak anlatalım, e, görmek ve duymak çok başka şey.
Kesinlikle.
E, bir gelip görün diyoruz. E, düşünceleriniz de değişecek e, ve gerçekten oraya geldikten sonra insanlar, hani götürdüğümüz yatırımcıların yüzde sekseni zaten yatırım yapıyor.
Siz Kıbrıs'ta mı yaşıyorsunuz?
Evet, Kıbrıs'ta yaşıyorum.
Kıbrıs'ta yaşamı önerir misiniz?
Gerçekten öneririm. Yani bunu gönül rahatlığıyla söylüyorum.
Neden?
Bir Bursalı olarak söylüyorum bir de. Neden? üç yüz gün güneş. Yani bakıldığında güneşe tamamen doyuyoruz.
Kesinlikle.
Ee, D vitamini alıyoruz sürekli.
Akdeniz'desiniz.
Akdeniz iklimindeyiz. İnsanlar gerçekten mutlu. Sürekli festival var. Festival yapamasalar dahi her pazar mangal yakıyorlar. E, insanlar gerçekten mutlu. E, ben de açıkçası orada yaşamaktan mutluyum.
Ben bir Bursalı olarak bu yatırıma karar verdim ve yüzde yirmisini ödedim.
Hı hı.
Sonra da prosedürler başladı diyelim.
Hı hı.
E, ben orayı sürekli yaşam alanı olarak kullanabilirim, değil mi?
Hı hı.
Yani burasını bir yazlık ya da sayfiye evi gibi düşünme, düşünmüyoruz.
Tabii ki. E, şöyle, yatırımcılarımız genelde yatırım amaçlı işte stüdyo bir artı bir daire alırken eğer yaşama amaçlı gelecekse kişi o zaman iki artı bir, üç artı bir alıyor.
Ha, daha büyük evler tabii.
Tabii daha büyük bir ev tercih ediyor ve gerçekten yaşanılabilir bir yer. Yani e, bizim ekip arkadaşlarımız mesela İstanbul'dan bize transfer olanlar oldu ve çocuklarını alıp geldiler, okula yerleştirdiler orada. Ve çok da mutlular.
Memnunlar mı?
Gerçekten mutlular.
Memnunlar yani. Çok iyi.
Hemen adapte olunuyor yani ada yaşamına. Çok sakin, çok relax.
E, fiyatları sormayacağım ama Bodrum'da bir ev almak ya da örneğin Antalya'da bir ev düşünmek, Ege'de bir ev düşünmekten daha mı yüksek fiyatı?
Hı hı. Daha düşük.
İşte bu. Yani <laughs> önemli olan bu.
Zaten işte bu. Yani Akdeniz ülkesinde ve e, sahil kesimi olan tüm kıyı şeritlerini barındıran bir yerden bahsediyoruz.
Evet.
Öyle bir yerde ev almak ucuz. Gerçekten mümkün. Yani en önemli kelime bence bu. Ev almak mümkün bu devirde.
Kesinlikle. Bu devirde, bu devirde.
Ev sahibi olabilir miyim? Kesinlikle olabilirsiniz.
Çok güzel.
Kıbrıs'ta bu makul.
Çok güzel.
Ee, Çağla Hanım, çok da uzun tutmak istemiyorum çünkü burada e, kalabalık bir gruba hitap edeceğinizi biliyorum.
Evet. Hı hı.
Ona hazırlık yapacaksınız.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok.
Gerçekten e, Çağla Nur Sürer, C N S Investment işlerini ben de takip edeceğim.
Hı hı.
Gazetecilerin de takip etmesini sağlayacağız.
Hı hı.
Umarım Bursa'dan çokça yatırım, çokça talep alırsınız.
Aynen. İnşallah. Biz de bu beklentimiz o.
Çok çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, e, Sayın Çağla Nur Sürer'le C N S Investment'ın yapacağı yatırımlar ve o yatırımlarla ilgili detaylı bilgileri konuştuk. Siz de takip etmenizi öneririm çünkü oldukça mantıklı bir yatırım.